Habere geçelim. Ve M H P'ye gidiyoruz sevgili izleyenler. M H P lideri Afyon Meydanı'ndaydı. Kurduğu cümlelere dikkat edin. İçinde şeref de vardı. Devamını izleyin.
Şerefsizlik yarışında hep kaybettin Sayın Başbakan. D H K P ile Milliyetçi Hareket'in arasındaki ilişkiyi kurup yargı önünde ispatlayamazsan şerefsizin ta kendisi sensin.
Burakcan'ın ölümünden sonra Başbakan Erdoğan'ın Mersin'de söylediği M H P ve D H K P C aynı safta sözleri Bahçeli'yi çileden çıkardı. Adeta patladı.
O baba oğul aile muhabbetini montaja bağlıyorsun. Bu geride düşmüş zekanla D H K P ile M H P'yi de montajlayıp halka mı kandıracaksın? Bazı televizyon dizilerinde gençler kendi arasında konuşurken bittin diyor ya, artık Recep Tayyip Erdoğan bittin.
Afyon'dan seslendi Bahçeli. Sokaklar için ajan, provokatör uyarısı yaptı.
Silahlar patlar hale geldi. Bunlar ajan provokatörlerin işin başlangıcıdır. Recep Tayyip Erdoğan, bu yol dipsiz bir kuyudur. Buraya bir düştün mü çıkma şansın hiç yoktur. Senin eylem kabiliyetin yok. Senin bal kaymak yeme kabiliyetin var.
M H P lideri öylesine kızgındı ki o sert cümlelerini kurarken kimi zaman dili sürçtü.
Ne A K P ne M H P, C H P, ille de M H P diyoruz.